Merhaba, ben Doktor Nuray Kayakol. Bugün e, cesaret konusunda biraz konuşmak istiyorum. Biraz kendimden örnek vermek istiyorum. Bu arada şu an saat gece on bir. E, oldukça rüzgarlı bir hava var. Umarım ses kalitesinde bir sorun olmaz. Biliyorsunuz rüzgar olduğu zaman böyle inanılmaz derecede e, ses kalitesi düşüyor. Ama istedim ki e, ben duygularımı bir anlatayım. Çünkü bazen öyle bir ilham geliyor ki e, ne olursa olsun ses kalitesinde problem bile olsa başka bir zaman bu şekilde, yani bu ses tonuyla e, ifade edemem diye düşünüyorum. Bu anlatacaklarım biraz böyle e, mühendislere özgü olacak. Umarım takip edebilirsiniz. Bugün saat onda e, ULAKBİM'in bir e, semineri vardı. Euro H P C üzerine e, nasıl başvuru yapılır diye. Şimdi Euro H P C e, aslında H P C High Performance e, Computing, e, yani yüksek başarımlı hesaplama diye mi e, geçiyor? Bunlar çok C P U'lu makinalar. E, şimdi Avrupa Birliği ülkesi değiliz ama biz Avrupa'daki e, böyle e, süper bilgisayarlara ulaşabiliyoruz. E, bir örnek gösterdiler. Özellikle e, moleküler biyoloji üzerinde e, nümerik hesaplamalar yapanlar, e, ne bileyim e, mesela bir altmış dört C P U'lu e, bir makinede hesaplamaları bir yıl sürüyor. Şimdi e, öyle bir şey yapmışlar, bir örnek veriyorlar. İşte başvurmuşlar, e, destek almışlar. Yani aslında biliyor musunuz bunlar e, çok önemli destekler. E, şimdi ben daha önceki işimde çalıştığım zaman e, işte iki yüz C P U'lu bir makinede e, run yapma, e, koşturma imkanım vardı ama e, maksimum doksan altı tanımlayabiliyorduk. İşte bir tek ben kullanıcı değildim. E, o yüzden. Şimdi bunlar aslında e, şimdi siz, e, sizin yaptığınız nümerik simülasyonlar e, ne kadar detaylıysa siz de o kadar e, şey kullanıyorsunuz. Böyle H P C makineler kullanıyorsunuz. Şimdi bunun cesaretle ne ilgisi var diye düşünüyorsunuz. Cesaret diye başladın. E, ondan sonra işte e, süper kompütürlerde simülasyon yapma üzerine konuşuyorsun diyebilirsiniz.
Şimdi baktım benim kendi alanımda uygulama var mı diye. Ee, gördüm ODTÜ'den açık kaynak kodlarla OpenFOAM ve S U ya da S U mu diyorlar, S U ile e, ilgili şeyler var, uygulamalar var. Daha doğrusu e, rüzgar türbinlerinin e, çiftliği, rüzgar türbini çiftliği, wind farm üzerine. E, şimdi bu da benim çalışma alanıma geliyor. Şimdi yine diyeceksiniz ki cesaret bunun neresinde? Şimdi ben e, daha henüz şirketi yeni kuruyorum. Yazılımımı yeni yapıyorum. E, istedim ki hani böyle e, bir H P C makinada, süper bilgisayarda e, böyle sıfırdan yazılmış bir C F D yazılımı koşturuluyor mu? Bununla ilgili başvuru var mı? Şimdi bakın, cesaret nerede biliyor musunuz? Sıfırdan C F D yazılımı. Yani şimdi hazır kütüphaneleri olan, hazır yazılmış olan, ee, nasıl söyleyeyim, bir tek işte e, G U I dediğimiz, e, ne, G U I nasıl çevirilir, Graphical User Interface'i Türkçe'ye nasıl çevrilir bilmiyorum ama kullanıcı arayüzü olmayan yazılımlar aslında bunlar. E, şimdi yani bunları kullanmak yerine ben doktoram hariç neredeyse yirmi beş yıllık hem akademik hem endüstriyel tecrübemle işin kolayına kaçmadım. Açık kat, kaynak kod kullanmak işin kolayına kaçmak mı? Bana göre evet. Şimdi çok uluslu şirketlerin merkezlerine girin, Ar-Ge merkezlerine, ben size söyleyeyim. Bu açık kaynak kodlar kullanılıyor mu? Ee, kullanılıyor. Ben e, üniversiteler dışında e, böyle kendi kodları olan bir firma e, bir tane biliyorum, o da bıraktı, o da bir, e, e, bir profesöre yazdırmışlardı. Satın almışlardı kodu yani. Şimdi genellikle endüstri bunu e, kullanamıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü e, siz o yazılımı geliştirmek için inanılmaz derecede e, efor sarf etmeniz lazım. Kişi satın almanız lazım. E, ne bileyim yani öyle bir alan ki e, yazılım geliştirme.
Bence bu e, üretim yapan firmaların işi değil. Bir de bu yazılımların doğrulanması, e, test edilmesi, yani bunlar çok uzun süreçler. Bu apayrı bir alan. E, şirketlerde olması beklenemez. Ama şuna ben şahit oldum. E, şöyle söyleyeyim. Şimdi bir üniversitenin eğer bir kodu varsa, yeni bir metotsa bunu firma alıyor, başka bir firmanın arayüzüyle birleştiriyor. Yani o firmayı büyütüyor. Çünkü biliyor ki bu iş kendi işi değil. Yani aslında öyle güzel bir köprü ki üniversite, üretim yapan bir şirket ve yazılım yapan bir şirket, bir üçlü grup. Ben buna tanıklık ettim. İnşallah bir gün kendi ülkemde de bunu başarabilirim. Çünkü ben şunu düşünüyorum. Ben niye sıfırdan C F D yazılımı yazma cesareti gösterdim? Bir tek ben cesaretli değilim ki. Bunu onaylayan TÜBİTAK da cesaretli. Gerçekten öyle. Yani ben bunu e, çok önemsiyorum. E, böyle bir ufak bir, evet, hibe desteği çok küçük. Hiç önemli değil. Önemli olan zaten ülkemin kıt kaynaklarının böyle bir amaç için e, kullanılması. Çünkü ülkemizde milli ve yerli e, makinalar, yani ne bileyim bir uçak, bir araba, bu konuda çok ilerledik. Ama yazılım konusunda oldukça geriyiz. Ha, yazılım deyince ben <laughs> şunu anlamayın, mesela N A C kodlarını araştırırken web tasarımı diyor. Çünkü yazılımcılar daha çok tasarım şey yapıyorlar. Ee, nasıl söyleyeyim, web uygulamaları vesaire. Tabii onlar da lazım da. Şimdi e, ben şunu, yani bu cesaretimin şeyi nereden geliyor? Ee, bir de şunu da söyleyeyim. Ben doktoramı Türkiye'de yaptım. Bununla da gurur duyuyorum. ODTÜ'de yaptım. Bana öyle güzel imkanlar tanındı ki bana göre e, ülkemizin göz bebeği. Her bir e, mezunları benim e, gözümde e, değerli. Şimdi ben e, çok bu doktora tezimi çok ülkem için kullanamamıştım. Yani gidiyorum yurt dışında bir yazılım firmasında çalışıyorum. Ee, yok başka bir üniversitede çalışıyorum. Lizbon Teknik Üniversitesi, Darmstadt Teknik Üniversitesi. Bunlar iyi üniversiteler arkadaşlar. Eğer burs bulabiliyorsanız, çok bursları var <laughs> bence alın. Ee, şimdi Ama kendi ülkem için bir şey yapmadım diye e, deli oldu, oluyordum. Halen de oluyorum. E, ne bileyim ülkeme döndüm, yine gittim çok uluslararası şirk, bir şirkette çalıştım. Gizlilik anlaşması var. Onun benzeri bir iş yapamıyorsunuz, bir iş kuramıyorsunuz. Yani teknolojilerini öyle koruyorlar ki e, ülkemize bir faydaları yok vergi vermenin dışında. Ama Türkiye'nin en iyi elemanlarını, en iyi mezunlarını onlar çalıştırıyor. Neyse. Yani ülkeme faydalı olamadım diye deli oluyordum. Ama şimdi bir fırsatını buldum. Şimdi bu yazılımı gerçekleştirdiğim zaman ülkemin, nasıl söyleyeyim, vergileriyle kurulmuş bir üniversitede ben okudum. Ben hiç doktora da para ödemedim. Eğitimim boyunca hiç para ödemedim. E benim bunları bir geri ödemem gerekmez mi? Yani şu ülkeden onu da alayım, bunu da alayım, refah yaşayayım vesaire diye böyle bir sürü bangır bangır konuşuyorlar ya. E siz ne yaptınız bu ülkeye? Yani herkes bir şey yapacak ki bu ülke kalkınacak. Şimdi ne bu milliyetçilik demeyin. Bu milliyetçilik değil arkadaşlar. Ben e, Portekiz'de yaşarken gördüm ki Portekizler ülkelerini çok seviyorlar. Almanlar da öyle, İngilizler de öyle. Her ülkenin insanı kendi ülkesini çok seviyor. Bayraklarını seviyorlar, çalışma tarzlarını beğeniyorlar. Yani ne olursa olsun ülkeleriyle gurur duyuyorlar. Ben de böyle olalım istiyorum. Ee, ve ben e, tamam ülkemin eleştirilecek tarafları vardır ama ben yurt dışında kimseye bir laf dahi ettirmedim. Ve onlara şunu söyledim. Türkiye hakkında çok atıp tutuyorsunuz ama bakın e, ben kendi pasaportumla sizin ülkenizde çalışıyorum. Nasıl iş bulabiliyorum? Demek ki benim bir e, kalitem, bir seviyem var. Ben nerede yetiştim? Sizin ülkenizde yetişmedim. Kendi ülkemde yetiştim diye. Ha, yeri geldiğinde ülkemi evet ben de eleştiririm ama ben ülkeme laf söyletmem. Tıpkı bu insanın ailesine laf söyletmeyeceği gibi. Sakın ailenize laf söyletmeyin. Ne olursa olsun. O sizin ailenizdir. Sorunlarınız olsa dahi konuşmamanız lazım. Çünkü biz böyle bir e, terbiyeyle büyüdük. Bence bu diğer ülkelerde de e, böyle. Mesela ben e, bir Almanla konuştuğum zaman, biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda dünyayı e, kana buladılar. E, ondan sonra ve bir Almanla konuştuğum zaman söylediği şey bu. Biz kendimizi çok eleştirdik.
Yine ülkesine laf söyletmiyor, biliyor musunuz? Yani siz de böyle olun. Şimdi evet, artık ülkeme faydalı olma. Yani ben bu ülkenin şu kaynağından, bu kaynağından yararlanayım. Herkes şundan yararlanıyor, ben bundan eksik kalıyorum vesaireyle hiç kafanızı bozmayın arkadaşlar. Bunlar sadece çenenizi yorar. Onun yerine beyninizi yorup bu ülke için güzel şeyler yapın. Bakın benim yaşım kaça gelmiş ee, ve emekliliğin tadını çıkarmak yerine ben halen e, ülkem için yararlı bir şey yapmaya çalışıyorum. Ama bunu yaparken de en iyisini yapmaya çalışıyorum. Kimsenin yapmadığı bir şeye el atıyorum. Ee, ve bu konuda da e, TÜBİTAK desteği almak benim için çok kıymetli arkadaşlar. Yani hani e, çok e, az oranda bir destek veriyorlar. Gerçekten ülkeye e, e, faydası olan e, işlere e, olsun istiyorlar. E, hani böyle yok e, tanıdıktı, yandaştı, şuydu, buydu. Hani bakın ben projeyi bütün açıklarını kapata kapata yazdım. Bu arada proje yazmayı da öğrenmeniz lazım. Önemli olan e, fikir değil. Ya fikir de önemli. Sizin e, tecrübeniz de önemli ama onu bir başkalarının anlayacağı dilde e, yazıyor olmak lazım. Biliyorsunuz bunun, e, bu konuda Ulutek'te çalıştık. Kendilerine yine de teşekkür borçluyum. Şimdi bana bir de masa verdiler. İleride inşallah bir, <laughs> bir de ofis verirler. Uğraşacağız. Ben çabuk büyümek istemiyorum. Ee, çabuk ilerlemek istemiyorum. Ee, bugün anneme dedim ki, anne dedim ya şirket kuruyorum ama dedim benim böyle e, güzel bir ofisim yok. İşte, e, işte daha henüz e, bilgisayar ve monitör alacağım, daha para gelmedi. Hadi diyelim para geldi, onu koyacağım, daha bir e, ofis masası yok, şu yok, bu yok. Ondan sonra e, annem dedi ki ya bunların ne önemi var Nuray dedi. İşte dedi evin bir odasını ofise çevirecekti. Ne oldu? Yarın onunla uğraş dedi. Böyle şeylerle kafanı yorma dedi. İşte ben böyle bir ailede e, büyüdüğüm için hakikaten öyle. Yani ben çalışmaya başladığımda gözüm başka bir şey görmeyecekti. Ama benim ne bileyim elim bir yetmiş olan e, monitörü koyacağım bir masanın olması lazım. Neyse evde bir tane çok büyük bir yemek masası var. Onu ben kullanayım. Şimdi masraf yapmak istemiyorum. Ee, Yani şimdi bu alınmayacak bir şey değil. Bunu da ne büyütüyorsunuz e, demeyin de çünkü e, bu şuna benzer. Şimdi e, biz kadınlar böyleyiz. Bir alışverişe gideceğiz. Ondan sonra bir çorap alsak ona uygun bir ayakkabı düşünürüz. Ayakkabı alsak ona uygun bir e, ne bileyim giysi düşünürüz falan. Bunun ucu bucağı olmaz. Yani küçücük bir çorabın kaçması gibi. Şimdi ben gidip böyle bir şey almaya kalksam ben gider bir e, ofiste kiralarım, <laughs> mobil, mobilyaları da alırım. Yani bu bizim genlerimizde olan bir şey. E, o yüzden o tuzağa düşmeyeceğim. O yüzden hiçbir şey almıyorum. Siz de öyle internette alışveriş yaparken küçücük bir şey aldınız mı ipin ucun kaçmasının sebebi o. Her neyse. Şimdi tekrar başa döneyim. Bu EuroHPC e, de Türkler ne koşturuyor diye baktım. Ondan sonra benim üniversitem dahil işte sıfırdan bir C F D yazılımı e, geliştirip de böyle e, süper kompütürlerde e, çalıştıran yok. Yani olsaydı çok üzülürdüm. Çünkü ilk ben yapıyorum, ilk ben yapıyorum diye havalara giriyorum. Ha, bu ne demektir? Ee, insanlar niye yapmıyorsa tabii insanın burnu bir iyi bir sürtünür. Bunu biliyorum. Ondan sonra sürtünsün. Sürtünen burun e, benim olsun. E, ama sonuçta ben e, bir seneye kalmaz ben de EuroHPC'ye başvurup ondan sonra kendi kodumu böyle e, süper kompütürlerde e, çalışacak düzeye getirmek istiyorum. Şimdi biz C F D'ciler e, bunu çok büyütmeyelim aslında. Ne bileyim çok büyük alanları modellediğiniz zaman e, mesh sayısı çok oluyor. Doğal olarak da denklemleri çözdürmek zaman oluyor. Çünkü e, biyologlar da öyle. Bir tane molekül için e, işte üç gün gerekiyorsa benim iki yüz elli tane molekülüm var. Şu kadar gün gerekiyor diye e, inanılmaz derecede e, fazla şey harcıyorlar. Yani e, C P U harcıyorlar. Bunu bir, e, bunu onlar yapıyorsa ondan sonra bir C F D mühendisi de haydi haydi işte bir rüzgar çiftliği olabilir. Ya da ne bileyim çok büyük bir e, hava tünelinin içinde bir alet olabilir, bir türbin olabilir vesaire vesaire. E, işte böyle hassas nümerik türbülans metotları kullandınız mı o sayı e, uçar gider. Ama e, benim derdim e, kodun e, C P U ile, daha doğrusu core sayısıyla e, nasıl çalıştığını gözlemlemek. Mesela e, bin iki bin e, C P U'da e, ANSYS şey yapar, kodlarının e, nasıl scalable olduğunu göstermeye çalışır. E, ben E, bunun e, sebebi ben lisanslı bir ürün üretmek istiyorum. Çünkü e, lisanssız bir e, ürünü siz e, satamazsınız. Yani e, nasıl söyleyeyim, yabancılar da satın almalı, büyük firmalar satın almalı. O yüzden benim e, lisanslı bir yazılımımın olması lazım. Ben merdiven altı iş üretmek istemiyorum. Bir de e, şunu söyleyeyim. Bu cesaret konusuna döneceğim. Şimdi e, ben Almanya'da e, Darmstadt Teknik Üniversitesi'nde postdoc yaparken oranın diğer bir e, biriminde e, bir şey var. E, bir kendi geliştirdikleri bir yazılım var. Yani e, o üniversitenin kendi emeği. E, şeyler oluyor. Mesela Alman üniversitelerinde böyle e, üniversitelerin kendi kodları oluyor. Yani model geliştiriyorlar. Şimdi sizin e, kendi modeliniz yoksa hani kolay kolay kod yazmaya gerek duymuyorsunuz. İşte gidiyorsunuz, bir tane ticari yazılım alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. İşte e, Türkiye'deki üniversitelerde yapılan bu. E, şimdi bizim e, kendi şeyimizde e, böyle bir kültür oluşmamış. Yoksa benim ülkemin çok değerli hocaları var. E, yani neden bunu tercih etmemişler? E, düşünmeden edemiyorum. Bilmem, belki de cesaret edemediler. E, belki yazdılar, projeleri reddedildi. O da var. Yani sonuçta onlar da e, bir ödenek alarak bu çalışmaları yapıyorlardır. Çünkü yani şimdi siz e, C F D ucuz bir şey değil arkadaşlar. Yani çünkü e, süper bilgisayarlar kullanmanız gerekiyor eğer e, e, gerçekten akademik bir çalışma yapacaksanız. Biz endüstride e, bile diyorum ya, işte benim standart günlük işlerimde ben doksan altı e, C P U kullanıyordum. Bu az bir şey değil. Çoğu üniversitelerin e, mesela böyle süper kompütürleri yok. Kendi e, tasarım bilgisayarlarında e, run yapıyorlar. Yani hem bu konuda öğrenci bulmak zor, öğrenci yetiştirmek zor. E, böyle bilgisayar altyapısının olmaması, e, pardon olması lazım. Bir de üstelik bunlar Windows değil, yani bunlar e, Linux sistemleri. Bunların maintenance'ı, yani böyle bir firmanın e, şey yapması lazım. E, kurulumundan, e, olası problemlerin çözümünden e, Yani böyle bir ticket açılıyor. E, siz e, ona göre problemlerinizi çözüyorsunuz. Yani bu sizin kendi başınıza e, bilemiyorum. Yani profesyonellerle çalışmazsanız e, e, nasıl söyleyeyim, kendi başına yapacağınız bir iş midir? Bunun bile hani e, run edilmesi, e, koşturması, bir kuyruk sistemi diyorlar. E, queuing, e, umarım telaffuzum doğrudur. Yani kuyruk diyorlar Türkler. Bugün dinledim. Yani e, onun da bir e, şeyi var, e, dosyalama sistemi var, e, bir e, çalıştırma şeyi var biliyorsunuz orada. E, siz böyle e, şeyi kullanmıyorsunuz. Graphical User Interface olmadan command line'la run yapıyorsunuz. E, neyse ki bunlar benim hani hem ODTÜ'de hem de çalıştığım Ar-Ge merkezlerinde e, günlük standart işlerimden olduğu için ben şeyi anlayabiliyorum. E, tecrübem buna müsait. O yüzden e, diyorum ki iyi ki böyle bir kariyer yapmışım da ben şimdi böyle bir e, kodu yazabileyim. E, bu süreçleri e, e, nasıl söyleyeyim, e, tanımlayabilirim, nasıl çözeceğimi, nereden destek alabileceğimi e, biliyor, e, biliyorum. En azından böyle bir tecrübe e, güzel olmuş. İşte diyorlar ki e, beyin göçüne karşı e, karşıyız. E, gidenler de Türkiye'ye tukaka diyorlar. İşte bir de e, havaalanlarından şeyi resim gösteriyorlar ya, pasaport resmi. Çok büyük bir görgüsüzlük ya. Ben bunu e, hakikaten hazmedemiyorum. Bakın ben e, on iki yılda dört ayrı ülkede Türk pasaportuyla e, e, çalıştım. O pasaportu ben gözüm gibi sevdim. Yani e, dedim ki bu ülkemin yüz akıdır. İyi mühendis yetiştirdiğinin, kaliteli mühendis yetiştirdiğinin kanıtı diye baktım. O yüzden işte bu benim, bu ülke benim kıymetimi bilmiyor vesaire. Ben bu amaçla yurt dışına gitmedim ki. Bakın iyi ki de gitmişim. Orada edindiğim tecrübelerle ben şimdi ülkeme yararlı bir şey yapacağım. Ee, Yani Allah uzun, ver, uzun ömür verirse o kişilerin de döneceği yer yine kendi ülkeleridir. O yüzden e, yurt dışına gitmek istiyorsanız gidin, istiyorsanız ölünceye de kadar kalabilirsiniz. Ama ben şunu biliyorum, İnsanlar mutlaka bir e, ülkelerine faydalı olmak istiyorlar. Bu böyle yani. İnsan kendi ülkesini sevmeli, e, artı bir şey yapmalı her şeye rağmen. Kim ne yaparsa yapsın. Bakın bu ülke ayakta duruyorsa, ilerliyorsa, e, bu yüzdendir yavaş ilerliyorsa sizin belki de katkınız olmadığındandır. Bunlar domino etkisi yapar. O yüzden cesaretinizi toplayıp bu ülkede güzel şeyler yapalım. Herkese kolaylıklar gelsin.